Esselamu Aleyküm. Hepinize hayırlı günler diliyorum değerli katıl üyeleri, kardeşlerim. Öncelikle bize göstermiş olduğunuz bu teveccüh için tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere daha iyi içerikler sunmak için bazı projelerimiz var. Onları da yavaş yavaş hayata geçireceğiz inşallah. Bize vermiş olduğunuz destekler için bizler de sizlere küçük birer hediye vermek, sunmak için bu ayetleri tahlil edip sizlerin istifadenize sunmak istiyoruz inşallah. 18. ayetten başlayıp 24. ayete kadar yapmayı istiyoruz. Bildiğiniz gibi her sabah namazından sonra ve akşam namazlarından sonra okuduğumuz bir Haşr-ı Şerif. Dolayısıyla bundan sonra inşallah bu ayetlerin analizlerini, tahlillerini yaptıktan sonra belki okurken biraz daha huşu duyarak manasının anlamlarını içimizde biraz daha hissederek okumak nasip olur duasıyla sizlere bu hediyeyi sunmak istiyoruz. Şimdi öncelikle ben bir mana olarak size okuyayım. Hepinizin çok iyi bildiği bir sure ama yine de biz bunu bir manasını verelim. Öncelikle mealen, sonra da kelime kelime ve arkasından da irab çalışmasını yapalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Evet, gerçekten insanın içini ürperten, titreten, çok tesiri yüksek ayetlerden bir tanesi bu. Haşr suresi 18. ayet. Peki, şimdi biz o zaman öncelikle bir kelime kelime bakalım. Ondan sonra da inşallah hep beraber iraba geçeriz. Şimdi kardeşlerim burada görmüş olduğunuz, öncelikle bir bakayım çizi. Evet. Şuradan başlıyoruz. Bakın. Eyyühe. Bu bir nida münada. Ya nida, eyyühe münada. Yani münada şöyle, birisine sesleniyoruz. O seslendiğimiz kişi münada oluyor. Bize dönsün baksın diye. Ya Ahmet, ey Ahmet diyoruz ya. İşte o münada, Ahmet ya da Ali, kimse seslendiğimiz kişi. Ya da nida oluyor. Ey demek yani ey Musa, ey Ali gibi. Tabi bu genel bir şey. Belirsiz eyyüha dediği belli değil. Belirsiz kim oldu? Arkasından hemen bir ismi mevsul geliyor. Bakın şurada. Çünkü açıklayacak. Neyi açıklayacak? Eyyüha'yı açıklayacak.
İsmi mevsul ve arkasından amenü ile ismi mevsulün sıla cümlesi geliyor. Ve eyyüha olarak biz anlıyoruz ki inananlar, iman edenler diyor. Ya eyyühellezine amenü. Ey iman edenler. Burası. Arkasından bakın bu bir emir. Çünkü şuradaki bir nun. Yani biz ona irab nunu diyoruz. U ne olması lazımken şurada düşmüş nun harfi. Vav kalmış. Dolayısıyla bu bir emir. İttegullah. Aslında bu korkun diye de çevriliyor ama daha çok sakının. Neden sakının? Şöyle, hani bir insan çok sevdiği bir insana, çok sevdiği birisine, eşi olabilir bu, annesi olabilir, babası olabilir, öğretmeni olabilir, bir patronu olabilir. Ona bir kabahat yapmaktan, ona bir hani terbiyesizlik yapmaktan, ona karşı kötü bir davranışta bulunmaktan korkar. Kendisinin zatından değil de hani onu öcü olarak gördüğü için değil, onu korkulacak bir canavar, bir varlık, bir kötü bir insan olduğu için korkmaz. Onun kendisine zarar vereceğini düşündüğü için korkmaz. O insana saygısından, o insana hürmetinden, sevgisinden bir hata yapmaktan çekinir. Aman çok dikkat edeyim de işte onu kırmayayım. Aman çok dikkat edeyim de çok sakınayım da ona karşı bir kusurum olmasın, gönlünü kırmayayım. İşte bana karşı bir hani kalbi kırılmasın diye korkarız. Kırmaktan korkarız. Ona bir kötülük yapmaktan korkarız. Bu kötülük ama fiziki kötülük değil. Yani davranışlarımızla onu incitmekten korkarız. Ona bir saygısızlık yap. Babaya mesela hürmet ederiz. Neden korkarız? Ya deriz ki babamıza bir saygısızlığımız olmasın. Yani otururken yatmayız, ayak ayak üzerine atmayız, onun yanında yüksek sesle konuşmayız. O bizi döveceği için değildir bu. Ona saygımızdan ötürüdür. Ona bir kusur işlemekten korkarız. Aslında bu korku da öyle bir korku. Allah'a karşı yapılacak olan bir terbiyesizlik, bir kötülük, yani şöyle bir kötülük, bir saygısızlık diyelim ona. Bir saygısızlık yapmaktan çekinmek aslında. Yoksa Allah'tan tövbe haşa bize ceza verecek, işte o çok hani haşin, celal olduğu için korkmaktan ziyade ona yaptığımız hareketlerle bir saygısızlık yapmaktan, onun izzetine, onun o yüceliğine, onun o keremine, bize bahşetmiş olduğu bunca nimete karşı şükür yaparken bilmeden, istemeden de bir saygısızlıkta bulunmaktan korkarız aslında. İttegullah, Allah'tan sakının, Allah'tan çekinin.
Ondan korkun. Neden korkun? Çünkü Allah çok yüce. Ona layık olduğu gibi davranın. O yani layık olduğu gibi davranamayız da en azından o yönde bir çabanız olsun yani. Bakın burada Allah lafzı celali dikkatinizi çekecektir ve da çekmiştir. Mutlaka rengini şöyle kırmızı yapayım, farklı olsun. Görüyorsunuz bakın. Bakın fetayla gelmiş. Neden fetayla geliyor? Çünkü meful. Meful. İttegullah. Orada ötre olsa o fail olurdu. Çekinen tövbe haşa Allah olurdu. Ama çekinilecek kişi, yani fiilin tesir ettiği, çekinin. Kimden çekinelim? Neden çekinelim? Meful. Allah'tan çekinin, Allah'tan korkun. İttegullah, Allah'tan korkun diyor. Ya eyyühellezine amenü ittegullah. Emir bu. İttegullah. Allah'tan çekinin. Ondan sonra arkasından gelen bir atıf harfi var. Bakın burada görüyorsunuz. Şurada. Evet, şurada görüyoruz. Şimdi bir atıf harfi V gelmiş. Onu da işaretleyelim. Bir farklı renk alayım. Şimdi buradaki V atıf. Yani öncesinden gelen ona matufun ileyh deniliyor. Ya da matuf. Yani bağlandığı kelimenin özelliklerini taşır. Taşır. Ve hemen arkasından gelen bakın aslında lam harfi var. O bir yine emir lamı. Tenzur. Tenzur. Niye emir diyoruz? Çünkü bakın yine burada bir dikkatinizi çekecek fiilimiz meczum olmuş. Yani sükunla meczum olmuş, emir fiili olmuş. Letenzur diyor. Letenzur. Bakın, bakın. Yani kendiniz taşıdıklarınıza, yaptıklarınıza gibi. Bu aslında nezara fiili. Yani şöyle yazalım onu. Şuraya yazmaya çalışayım ben onu. Evet, şöyle bir rengini aslında siyah yapabilirsek. Bakın şöyle. Nazar deriz yani, insanda da vardır. Bakmak, görmek, nazar değdi, göz değdi gibi. Aslında oradaki fiilimiz nezara fiili. Muzari olmuş ve emir olmuş. Meczum hale gelmiş. Oradaki lam da emir lamı. Dolayısıyla herkes yaptığına baksın gibi. Herkesi nereden çıkarıyoruz? Bakın hemen arkasından gelen yine burada bir damme var. Damme yani ötre. Dolayısıyla bu fail ve fiili yapan, baksın. Kim baksın? Her bir nefis, nefisler. Nefisler kendi yaptıklarına baksın.
Evet. Peki mala burada yine bakın bir ismi mevsul var. Şeye baksın. Ne bu ma? O şeylere baksın. Orada da yine bir ismi mevsulle tanımlama yapacak. Nelere baksın? Gaddemet. Topladıklarına. Topladıklarına. Gaddemet. Bu da yine bir fiil. Buradaki fiil tabi tefil babı. Tefil babında gelmiş. Nefis de buradaki nefis bildiğiniz gibi müennes isim olduğu için dikkat ediyorsunuz ki burada yine bir müenneslik var. Yani TL gaddemet. O yüzden müenneslik oluşmuş burada. Müennes bir fiil. Gaddemet ligadı. Yani yarın için. Yarın için. Meali vermiştik zaten. Ve ondan sonra yine bakın atıfla bir Allah'tan sakının cümlesi yine geliyor. İttegullah, vettegullah. Allah'tan sakının, Allah'tan korkun, Allah'tan çekinin. İnnallâhe ki inne cümlesi vurgu var. Allah onun ismi, innenin ismi. Dolayısıyla görüyorsunuz ki burada bir nasb durumunda innenin ismi nasb olur biliyorsunuz. O yüzden muhakkak ki Allah bakın habir, yani bilendir, duyandır, işitendir, haberdar olandır. Habir, haberdar olandır. Neden haberdar olandır? Yine bi ile gelir. Onlarla, o şeylerle, ma, o şeylerden haberdardır. Ki o şeyler nelerdir? Bakın amele, amele. Nedir? Yaptığınız, amel ettiğiniz. Amel ettiğiniz bir fiil ama nasıl bir fiil? Siz, yani muzari bir fiil. T ile gelmiş. Vav onun yine faili. Siz yaptıklarınızdan, ettiklerinizin hepsinden, sizin yaptıklarınızın hepsinden Allah muhakkak ki haberdardır, bilendir. Allah'tan çekinin diye çok müthiş, çok güzel bir ayeti celile. Yani gerçekten bunu hissederek okumak lazım. Ya eyyühellezine amenü ittegullah. Allah'tan çekinin. Vel tenzur. Bakın, bakın, baksın. Vel tenzur nefsün. Her nefis şuna baksın. Ma gaddemet ligadı. Ne topladığına yarın için, yarın için ne biriktirdiğine, neler biriktirdiğine, yani ne amel işlediğinize. Ne yapacağız biz, ne toplayacağız bu dünyada? Bizim biliyorsunuz ki bu dünya ahiretimizin tarlası. Ne ekersek onu biçeceğiz. İşte bu dünyada ne topladıysanız, ne ekip hasatta ne topladıysanız, ne kaldırdıysanız yarın için, yani ahiret için ona bakın. Ona bakın. Topladıklarınıza bakın, yaptığınız iyiliklere bakın diyor Allah Azze ve Celle. Ve arkasından yine diyor ki vettegullah. Allah'tan çekinin. Allah'ın gazabı çok şedittir. O gazaptan sakının diyor.
Allah'tan sakının derken Allah'ın sizin yaptıklarınıza karşılık olarak vereceği ceza denilen karşılık, aslında Arapçada karşılık, Türkçe'ye ceza yanlış manada geçmiş. Karşılık, yaptıklarınızın karşılığı, iyiliklere iyilik, kötülüklere kötülük. Ne yaparsanız o karşılığı bulacaksınız. Zerre kadar da olsa iyilik, zerre kadar da karşılığını göreceksiniz. Zerre kadar da olsa kötülük, zerre kadar da kötülüğünü göreceksiniz. Ama yaptığınızın karşılığını göreceksiniz. İşte o yüzden diyor ki Allah, benim azabımdan, gazabımdan, cehennemimden çekinin. Orada sizin yaptıklarınızın karşılığı verilecek. O yüzden çekinin, yapmayın. Bu dünyada ne topladıklarınıza iyi bakın. İyilik mi topluyorsunuz, kötülük mü topluyorsunuz? Yarına ne götüreceksiniz yanınızda? İyilik mi götüreceksiniz, kötülük mü götüreceksiniz? Ona dönün bir bakın. Bu dünya geçici. Çok çabuk geçecek. Ve yarın döndüğünüzde ahirette bu dünyaya baktığınızda bir daha geri dönme şansınız olmayacak. O yüzden şimdiden ahiret için ne topladıklarınıza bakın. İnnallâhe, muhakkak ki Allah habirun, bakın haber. O da innenin haberi, haberdardır. Neden? Bima, o şeylerden. Da'melün, yaptığınız şeylerden. Sizin yaptıklarınızın hepsinden Allah muhakkak ki haberdardır diye çok güzel, çok kesin hükümlerle bizi uyaran çok güzel bir ayeti celile. Kardeşlerim, çok dikkatli olmamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Allah'a sarılmamız, Allah'ın ipine sarılmamız lazım kardeşlerim. Şimdi yani ben daha detaylı bilgi de verebilirim ama açıkçası bu kadarının yeterli olduğunu düşünüyorum şu seviyede. Eğer hani daha geniş bilgi ver derseniz bana özelden yazın, olur mu? Ben biraz daha açıkçası bilgi yüklerim ama hani bu kadar da yetinmek şu noktada, şu aşamada iyi olur gibi geliyor. Yine şunu söyleyeyim. Burada ya nida harfidir. Söyledim onu zaten. Eyyü münada. Eyyü. Yani burada tabi damme üzeri mebni. Zaten onu görüyoruz. Nas mahallindedir. Ma da tebbih harfidir. Bunlar aslında çok teknik konular ama yani münadayı şöyle açıklayayım ben size. Kendisine seslenilen, yani birisine sesleniyoruz ya, o kişi, seslenilen kişi münada oluyor. Seslenen kişiye yönelmesini, yani bana yönelmesini, bana bakmasını, bana bir tepki vermesini istiyorum. Sesleniyorum. Ey Ali diyorum, ey Hakan. İşte o Hakan olan kişi aslında münada oluyor. Burada tabii onun fiili yok edilmiş, yani hazfedilmiş, düşürülmüş. Mefulün bih oluyor aslında. Eyyüha'nın hası orada.
Daha da hani bu aslında İrab'da yeri olmayan, münada İrab'da yeri olmayan aslında bir kelime oluyor. Çok da hani üzerine durmuyoruz o yüzden. Belki şeyi söyleyebilirim. Arkasından gelen ismi mevsul var. Ellezine, işte o da mutlaka bir sıla cümlesi alır. O sıla cümlesi de buradaki amenü, yani iman edenlerle sıla cümlesi almış. Ve o sıla cümlesinin hemen arkasından devam ediyoruz. Ne diyor orada sıla cümlesinin devamında? İttegullah diyor ve bu da nidanın cevabı oluyor. Yani sesleniyor eyyühâ diyor, ey insanlar, amenü, iman eden insanlar. Ona cevap olarak da ittegullah, size diyor ki Allah'tan çekinin diye söylüyor. Yani söylediklerimi yine tekrar etmiş gibi oluyorum ama açıkçası burada bakın ittegullah dediğim yerde ittegu, yani o nun harfi düşmüş. Orada tabi nun harfinin düşmesi onun aslında bir emir olduğunu bize gösteriyor. Mebni emir fiil olduğunu gösteriyor. Zamiri de vav olarak görüyoruz. Bir çoğul halde vav fail olarak da mahallen merfu oluyor. Allah lafzı celali de mef'ulün bih olarak orada meful olarak karşımızda duruyor ve fetha ile zaten mansup halde onu görüyoruz. Evet kardeşlerim. Nefsini söyledik, ötre dedik. Gaddemet fiil olarak bu aslında ismi mevsulün sılası yine. Onu da söylemiş olalım. Lam harfi orada emir lamıdır. Onu da söylemiştim. Bakın tenzur sükun ile gelmiş. Meczum muzari fiildir. Nefsün de failidir. Yani zaten lafzen görüyoruz onun ötre olduğunu. Onu da göstermiştim, söylemiştim. Ma yine orada ismi mevsul ve mef'ulün bih olarak da mahallen mansup olarak görüyoruz. İsmi mevsulün sılası yine gaddemet. Yani neyi toplayacağız? O şeyleri, topladığınız şeyleri diyor ya. Gaddemet. İrab'dan mahalli yok yine. Mevsu, yani ismi mevsulün sıla cümlesi İrab'da yeri yoktur kardeşlerim. Gaddemet fetha üzerine mebni mazi bir fiil. Buradaki T yani bayan T'si, müennes T'si onun bayan olduğunu gösteriyor. Zaten bayan olması sebebi nefis semai müennestir. Faili müstetir olan hiye, yani gizli bir zamiri var. Gaddemetin hiyedir o da. Müennes bir zamir. Ligad. Ligad da cer mecrur zaten. Onu da görüyoruz açık. Gaddemet fiiline mütealliktir. Yani ona yönelik, ona bağlıdır. Onun mef'ulüdür aslında.
Evet, amenü fiili sülasi mücerret bir harf ilave edilerek mezid yapılan fiillerden. Onda ifal babı olduğunu görüyoruz zaten. Amenü mücerret olan fiile, yani sülasi mücerret fiile elif ekleyerek onu ifal babından sülasi yapmış oluyoruz. Sülasi mezid fiil yapmış oluyoruz. Belki başka söyleyebileceğim, yani aslında ifal babı ile fiile bir geçişlilik kazandırılıyor. Yani bir nesne kazandırılıyor. Burada da aslında öyle olmuş yani bir ifal babı kullanılmış. İttegu fiili zaten o da bir emir demiştik. Lam harfiyle emir, lamıyla emir olmuş. Zaten arkasından gelen İrab nunun düştüğünden onun meczum olduğunu anlıyoruz ve böylece emir fiili olduğu ortaya çıkıyor. Yine sülasi mücerret bir fiile iki harf eklenerek bu sefer mezid yapılmış ve iftial babından gelen bir kelime. Bu da sülasi, yani sülasisi ve g'idir. İftial babının fail fiili, yani birinci harfi vav, y ve s olursa fail fiili t'ye dönüşüyordu. Burada da öyle olmuş. İtte oluyor yani. Bunlar çok teknik konular ama belki bilen kardeşlerim ilgisini çeker diye söylüyorum. İftiyal babı fiile mutavaat, yani dönüşlülük, ittihaz yani edinmek, bir şeyi kendisi için yapmak, müşareket yani ortaklık, izhar yani göstermek, açığa çıkarmak, ihtiyar yani seçmek, talep etmek, çaba göstermek manalarını katıyordu kardeşlerim. İftiyal babı hem soyut hem de somut anlamlı fiiller için kullanılıyordu. Gaddemet fiili de sülasi mücerret bir harf ilave edilerek, yani gaddemet fiili de sülasi mücerret fiile bir harf ilave edilerek mezid yapılan fiillerden yine tefil babından, onu da söylemiştim. Sülasi gademe fiilidir. Sülasisi gademe, o fiile bir harf eklenerek gaddemet yapılmış, şeddelenmiş yani orta harfi ve tefil babı yapılmış. Yani daha başka söylenecek fazla bir şey yok. Bunun irabı da bu şekilde. Dolayısıyla bizim bu ayetleri okurken bundan sonra inşallah biraz daha böyle buraya farkındalığımızı arttırarak buradaki manaları, derin manaları biraz daha düşünerek okuruz diye düşünüyorum. 19. ayeti de biraz daha kısa videolarla, aslında çok uzun video yapmak istemiyorum.
10 dakikalık, 15 dakikalık videolarla sizlere böyle bir şeker tadında, bir çikolata tadında güzel bir ikram olsun diye yapacağım. 19, 20, 24'e kadar Allah'ın izniyle 2 günde bir, 3 günde bir vakit buldukça sizlere hediye edeceğim. Çünkü sizler bizim en büyük destekçimizsiniz ve inşallah Teala Kur'an-ı Kerim hep beraber öğrenme şansına ve o becerisine sahip olacağız diye düşünüyorum Allah'ın izniyle. Teşekkür ediyorum tekrar göstermiş olduğunuz bize teveccühden ve desteklerinizden ötürü. Allah'a emanetsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Hayırlarla buluşun inşallah hep.